Çekim merkezleri ve mesafelerde kaptanın seyir defterini konuşarak devam ediyorduk. Ne konuştuk şu ana kadar? Savrulmalar ve baskıları konuştuk. Önceki videomuzdan linkten ona da ulaşabilirsiniz. Şimdi ne konuşuyoruz?
Kırpıntılarla başlayacağız. Kırpıntılardan sonra da birkaç unsurumuz daha var. Onları da konuşacağız. Kırpıntı ne demek temel olarak? Böyle önemli bir ardılı olmayan, keyfe keder yapsam da olur, yapmasam da olur ya da en azından üç haftalığına, altı haftalığına, yani altı hafta içinde yapmam gerekiyor ama o zamanın içerisinde herhangi bir zaman yapsam olur gibi olan konular. Şimdi bunları ertelemeden bile saymadan aklımıza gelip gelip bırakıyoruz, gelip gelip bırakıyoruz. Ama aslında ayağımıza dolanıyorlar.
O iki dakikada bitecek işler bir iki, bir iki, bir iki ne kadar yük oluyor aslında.
Hem topluca birikip yük oluyorlar ama aynı zamanda her biri de günde birkaç kere, haftada beş on kere falan aklımıza gelerek de beyin sisi oluşturuyorlar aslında. Hani beyin sisinden şikayetçi olan insanların önemli bir kısmı aslında kırpıntılar yüzünden bu konumdalar. Dolayısıyla çekim merkezleri ve mesafelere geleceğiz ama kaptanın seyir defterindeki olayım ne? üç dört saatte bir, bu son üç dört saatte kırpıntı var mıydı diye yeni kırpıntı varsa adını yazarak, eskiden yazdığım zaten bir kırpıntıysa yanına bir çarpı atarak tekrar aklıma geldi diye bunu takibe almış oluyorum. Şimdi çekim merkezleri ve mesafelerdeki olayı ne bunun? Bir deneyim kainatı olarak yaşamımı, deneyimi modelliyorum ya çekim merkezleri ve mesafelerde. Buradaki yeri kırpıntıların ufak asteroidler. Yani böyle göğümü karartan, böyle orada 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 ufak ufak şeyler. Yapacağım şey bunları halletmeyle ilgili konuysa aslında bir hayli basit. Asteroidi avlamak. Yani arada bir böyle bir vakit ayırıp tık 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 onları indirmek. Yani kırpıntıları normalde diğer yaşam olayları altında göremiyorum. Niye göremiyorum? Hani gece mesela görüyorum, yerini anlıyorum ama sabah oluyor, güneş çıkıyor. Güneş ışığında onu fark edemiyorum. Ya aklıma geldiği anlar oluyor ama yaşamın koşturmacası arasında onun yerini unutuyorum. Kırpıntıları not aldığım zaman aslında onları adreslemiş oluyorum. Ve böyle zaman ayırabileceğim iki üç saatlik bir boşluğumda neler vardı ya şunlardan hallolacakları tık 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 böyle beş on dakika beş on dakikada onları aradan çıkarıyorum ve böylelikle kalabalık azalıyor. Bu çok kritik bir olgu. Ufak şeylerin kalabalığı beni öylesine bağlayabilir ki anlamlı bir şey üretemeden, yaşamımdan keyif alamadan bunların içerisinde boğuluyor durumda olabilirim.
Ya kırpıntıları hiç toplamama, dağınıklığında kaybolma olabilir ya da sürekli bir kırpıntı toplama çabası içerisinde kalabilirim sanki. O yüzden güzel bir nokta bunu takip etmek.
Takip ettiğimde kırpıntı farkındalığı oluşuyor. Çözümlemek için ne yapıyorum? Çekim merkezleri ve mesafelere geliyorum. Kırpıntılar kolay.
Fark etme ile çözümü arasındaki mesafe çok az. Sadece yaşamımda yapmam gereken ha, zamansal ayrıştırma yapıp kırpıntıları yakınlaştırdığım bir zaman ayırmam lazım ara ara. Yani güneşi kapatmam gerekiyor bazen. Güneşleri kapatmam gerekiyor. Yani yaşamımda kritik önemi olan konular sürekli yakında durduğu zaman kırpıntılara asla sıra gelmez.
Onları zaman zaman biraz uzaklaştırıp küçük işlerimi de kırpıntılarımı da halledebilecek alanlarım, zamanlarım olması gerekiyor.
Evet. Zamansal ayrıştırmayla bunu yaptığımda diğer konuları siz bir durun arkadaşlar, güneşleri bir kapatıyoruz.
Bunu yaptığımda hı,
Şu kırpıntılarla bir iki saat uğraşacağız dediğim zaman kırpıntılardan seçtiklerimi yakına çekip tık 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 onları halletmiş oluyorum.
güneşleri kapatıyoruz. <laughs> Evet.
Bunu arada bir yaptığımız zaman hani başlangıçta biraz sık yapmamız gerekebilir. Mesela haftada üç dört kere bir iki saat ayırmam gerekebilir. Çünkü çok boğulmuşumdur kırpıntılarda. Ama bu fazlalıkları attığım zaman artık sonrasında haftada bir iki saat buna zaman ayırsam zaten tıkır tıkır ortalığı çok tatlı bir hale getirebilir. Şimdi bu kırpıntılar.
Ertelemeler de sanki biraz benzer noktaları var gibi kırpıntılarla.
Kırpıntılar da aslında bir erteleme. Yani her kırpıntı aslında bir erteleme ama ufak erteleme, bedeli az olan erteleme.
Hı hı.
Şimdi daha büyük ertelemeler, ardılı olan bir şeyleri geciktiren ya da bende baskı oluşturan, tekil olarak yük oluşturan. Yani bir kırpıntının tekil yükü çok kritik değildir. Ama bir erteleme tek başına ciddi bir yük oluşturabilir, baskı hissettiriyor olabilir. Sonra ertelemeler hani böyle ufak tefek kırpıntılar değil, her birinin tekil çalışılması gerekebilecek olan şeyler. Dolayısıyla ertelemeleri de çekim merkezleri ve mesafelerle yakalamam önemli. Peki ne yapacağım erteleme yakaladığım zaman? Şimdi üç dört saatte bir bunu logladım.
Kırpıntılar gibi onları da takip ettik.
Kaptanın seyir defterinde ertelemelerim var. Mesela haftalık kapanışımda ya da günlük bir e, günlük ufak kapanış ve günlük ufak açılış yapıyorsam, sabah böyle bir ne yapıyoruz, neler var, akşam ne yaptık diye bakıyorsam orada da ele alabilirim biraz. Ya da haftalık muhabbetli kapanışımda ya da böyle hafta içinde boşluk oluşturabildiğim, kendime dönmek, bakmak istediğim bir boşlukta da olabilir bu. Ne yapacağım? Ertelemelere dalmayacağım bir kere. Ertelemelerime bakacağım, ne ertelemeler var ve yükte hafif pahada ağırdan başlayacağım. Yani yükü fazla olan, etkisi evet etkisi fazla olan ama çözümlemesi de o kadar zor gözükmeyenlerle başlayacağım.
Çözümlemeye.
Ki bunları daha kolay halledebileyim ve yaşam kalitemde daha hızlı bir artış olsun, gücüm artsın başkaları için.
Hem de yüküm hafifledikçe daha zorlu kısımlara da ilerlemem de kolaylaşır.
Hem yükümü hafifletmiş oluyorum, hem becerimi artırmış oluyorum. Böylelikle diğerlerini de kolaylaştırmış oluyorum. Ne yapacağım ertelemelerle ilgili? Ertelemeyi çözümlemem lazım. Yani olgusal ayrıştırmaya ihtiyacım var. Bir erteleme, zaten ertem, er, ertelemeyecek olsam ertelemiyor olurdum.
Ertelediğime göre bunu ertelememeyi becerememiş durumdayım. Bunun olgusal ayrıştırmasını yapıyor olmam lazım. Erteleme zannediyoruz ki hepsi aynı ama hayır, yani yirmi otuz tane erteleme çeşidi çıkarmıştım bir ara. Farklı farklı sebeplerle erteliyor olabilirim. Çekim merkezleri ve mesafeler bağlamında bakacak olursak yakında yer olmadığı için erteliyor olabilirim mesela. Bu işte yaşamın kalabalıklığıyla ilgili.
Kalabalıktan
Bu durumda ne yapmam lazım? Toplu uzaklaştırma yapıp çalışma alanını sakinleştirip, çalışma alanı neredeyse boş olmalı sürekli olarak. Orada kalabalıklaşma olduğu zaman kayboluyorum zaten. Dolayısıyla toplu uzaklaştırmayı yapıp masamı bir rahatlatmam lazım ki seçip bir şeyleri yapabileyim.
seçip yakına alıp çalışabileyim.
Evet. Dolayısıyla bu kalabalığı çözümlemenin yolu zaten toplu uzaklaştırma öncelikle.
Hı hı.
Rahatlayamıyorsam hiç, o zaman nasıl bir şeylere bakıp inceleyebilirim ki? Çözümleme yapabilecek halim yok. O yüzden toplu uzaklaştırmayı yapmam, boşluk açmam lazım ki çözümleme yapabilir duruma geleyim. Sonra toplu uzaklaştırmadan sonra ne geliyor? Zamansal ayrıştırma, sıradan olayları almak. Şimdi bunları yapa yapa yakın yörüngeleri bir rahatlatmam lazım ki ertelediğim konuyu çekebileceğim yer açılsın ve onu yapabileyim. Yoksa yaşamım şununla geçer. Acil, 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 acil.
Hep mi her şey acil?
Ancak daha yaşamsal aciliyette bir şey olacak ki onu yakına çekebileyim falan. Yaşamım bu koşturmacı içinde geçer. O yüzden ertelemelerle doğru düzgün uğraşabilmek için ilk yapmam gereken bir kere bu toplu uzaklaştırmayı yapıp yaşamımdaki yakın yörünge kalabalıklarını bir halletmeye çalışmak. En yakın yörüngeyi neredeyse tamamen boş tutabilir hale gelmek. Yakın yörüngeleri de seyrek bir durumda tutabilmek ki orada boşluk olsun. Çekmek istediğim, erteledi, ertelediğim ama ertelemek istemediğim şeyleri yaşamıma alabileyim. Dolayısıyla birinci örüntü bu. Sonra bunu yaptık diyelim ki ona rağmen bir şey erteliyorum. O zaman da bunu olgusal ayrıştırma yapıyor olmam lazım. Bu ertelediğimi zannettiğim şey ne? Ben mesela diyelim ki şey böyle dinozor e, topuk kemiği ertelediğimi zannediyorum. Ama aslında o fosil olarak tekil bir kemik değil.
Küçük bir şey.
O tek bir kemik olarak orada durmuyor. Orada kocaman bir T-Rex fosilinin tamamı var.
Arkasında çok daha büyük bir
E o yüzden de o ertelediğim şey aslında hani zaten çekemem yani. Çünkü orada çekince o kemik tek değil, gelmeyecek.
Hı hı.
Ama arkasında hazine var. Koskoca bir T-Rex fosilini ortaya çıkarabilmem mümkün. Burada ufaktan Stephen King'in On Writing kitabına bir gönderme yaptım. Bilen bilir deyip geçiyorum orayı. Şimdi e, bu işte olgusal ayrıştırmadaki konu, yani bu ertelediğim şey aslında ne? Ben neyi erteliyorum? Niye erteliyorum?
Bunu anlamak için ne yapmam lazım? Olgusal ayrıştırma, Sokratik sorgulamayı, niçin, nasıl, neyi vesaire kullanarak, çeşitli yöntemleri kullanarak o ertelediğim şeyi anlamam gerekiyor. Ertelediğim şeyi anlamak bazen o ertelediğim şeyden o, o çok hikaye bir şey halinde kalıp arkasında kocaman bir hazine çıkarabilir. Sonra ertelemelerimi anlamam lazım. Bunu yapmak için de olgusal ayrıştırma yapmam gerekiyor. Sonra o bambaşka şeylere dönüşebilir çekim merkezleri, mesafeler üzerinden. Dolayısıyla ertelemelerdeki temel olgum bir yakınları boşaltmak, rahatlatmak, böylelikle ertelediğim şeyi alabilmek, yer açmak yani.
Çalışma alanı sağlamak kendime. Yer açmak, evet.
Yer açtığım halde gelemeyen şeyleri de ya neymiş bu diye anlamaya çalışmak, olgusal ayrıştırmasını yapmak.
Hı hı.
Ertelemelerle çekim merkezleri ve mesafeleri böylelikle birleştirdiğimiz zaman çok güzel hazineler çıkabilir oradan. Üçüncü konuda, hani bu takiple, bu videodaki alacağımız üçüncü konu, ele alacağımız ne dedik? Kırpıntıları ele, ele aldık, ertelemeleri ele aldık.
Beklenmedikler.
Beklenmedikler. Beklenmediklerin iki yönü var. Angaryalar ve hediyeler. Yani beklenmediklerin bana sıkıntı olan, angarya olan, gereksiz olan, anlamsız olan ya da anlamlı olduğu halde fark etmediğim, burada hediyeye doğru geliyoruz. Zaten angarya ise bir şey beklenmedik, onun örüntüsünü çözüp ya bunu nasıl ortadan kaldırabilirim diye bakabilirim. Ama bazen angarya değil, gerçekten çok yerinde, çok anlamlı, çok derin yapmam gereken bir şey görmediğim için o beklenmedik olarak gelebilir.
Hı hı.
Bu o zaman angaryadan işte hediyeye doğru dönüşen bir şey.
Onu keşfedip almam yaşamıma belki.
Ne yapmam gerektiğine birazdan girelim. Üçüncü tipi de hiç aklımda yokken fırsat olarak gelen şeyler. Yani burada bir yelpazenin iki ucu arasında düşünecek olursak gerçekten angarya olan kurtulmam gerekenler var. Fark etmediğim ama işim olan ve yapmam gerekenler var beklenmedik olarak ve bir uçta da tamamen yaşamımda yokken fırsat olarak gerçekten yeni bir hediye olarak gelen şeyler var. Beklenmedik radarı bu açılardan, bunları fark etmek açısından çok kritik. Şimdi burada angaryayı fark etmek konusunda örüntü olarak üzerimde yük olan bir şeyler var. Yani bir şey var bana yakın duruyor ve yakın durduğunu fark etmiyorum ve ama bu sürekli üstüme sıkıntı yağdırıyor. İşte bu yakın duran tekil şeyi, bazen tekil bir şey olur, angarya kolayca çözümlenir. Tekil mesafeyi uzaklaştırarak onu halletmek yoluna giderim. Ama bazen o bir örüntüler grubu olabilir, bana bela yığdıran, yani böyle angaryaları tıkır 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 yağdıran bir şey olabilir. O zaman orada ne yapmam lazım? Sadece tekil uzaklaştırma yetmez. Çoklu uzaklaştırma yapıp uzaktan görüp olgusal ayrıştırmasını yapıp tık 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 parçalayarak çözmem gerekir o durumu. Ha, zaten kendi işim olan fark etmediğim bir şey. O da ne demek? Yakında olması gereken, yani hemen çok yakında çalışma alanında değil ama yakın yörüngede olması gereken ve aslında olan.
Çünkü olduğu için kendini manifest ediyor, yaşamıma giriyor ben düşünmediğim halde. Olan şeyi fark etmek ve böylelikle onu daha iyi zamansal ayrıştırmaya tabi tutmak, onu daha iyi olgusal ayrıştırmak ve yaşamıma daha iyi almak. Öbür tarafta tamamen hediye gibi olanlarsa hiç yoktular. Deneyim kainatımda yoklardı. Yeni geldiler ve belki geçecekler. Bunu fırsat olarak yakalayıp yaşamıma alma ile ilgili ha, boşluğum olması çok kritik işte. Ya bu yakın mesafelerin boş olması muhabbeti var ya, o çok kritik bir olgu. Beklenmediklerin fırsat olanlarını, hediye olanlarını, yeni olanlarını yakalamak oradan geçiyor. Beklenmedikleri de çok kısa özetleyip bitirecek olursak, beklenmediklerin bir ucunda angaryalar var. Angaryaları fark edip yakalamak genelde tekil uzaklaştırmadan başlayan bir süreç. Olgusal ayrıştırmaya çıkabilir yolu. Daha böyle normal yapmam gereken ama fark etmediğim şeyler, bunlar yakın yörüngelerimde olan ama bilinç olarak fark etmediğim şeyleri görmemi sağlar. Onları daha iyi e, olgusal ayrıştırma, zamansal ayrıştırmasını yapabilmemi sağlar. Ve bir de fırsatlar, hediyeler var. Onları yakalamak için de bu çoklu uzaklaştırmaları yapıp yakın mesafeleri boş tutuyor olmak çok kritik. Hediyeye yerim hep olacak. Misafire yerim olacak yaşamda ki o hediyeler misafir olarak gelip bana bol bol rahmetler, nimetler bırakarak yaşamımı zenginleştirsinler.
O zaman biraz bunları şimdi teorik olarak konularımızı artarken uygulamayı unutmayalım diye hatırlatalım. Uygulamayı hem kendiniz deneyin hem de beraber denemek istiyorsanız da pazartesi akşamları yaptığımız muhabbetli kapanış oturumuna gelebilirsiniz diyelim.
Evet, çokça olan bir konu, hani insanlar örnek istiyorlar.
Hı hı.
Şimdi örneği videoda verdiğimiz zaman teorik kalıyor, dışarıda kalıyor. Muhabbetli kapanışta canlı canlı her hafta görüşüyoruz zaten. Dolayısıyla bu örnekleri kişilerin kendi yaşamlarından muhabbetli kapanışta beraber inşa etmek çok daha yararlı oluyor.